Sol Ayağım Dinleme Metni Cevapları ve soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 224, 225, 226, 227, 228, 229, Doğa ve Evren Teması, Sol Ayağım Dinleme Metni Cevapları, 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 224 cevapları. Hazırlık çalışmaları soru, Paralimpik oyunlar hakkında yaptığınız araştırma sonucu edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, Paralimpik oyunlar, engelli sporcuların katıldığı uluslararası, çok sporlu bir organizasyondur. İlk olarak 1960 yılında Roma'da düzenlenmiştir. Olimpiyatlar gibi 4 yılda bir düzenlenir ve yaz ile kış oyunları olarak ikiye ayrılır. Bu oyunlarda bedensel, görme ve zihinsel engelli sporcular yarışır. Atletizm, yüzme, basketbol, okçuluk, masa tenisi gibi birçok spor dalında yarışmalar yapılır. Paralimpik oyunlar, engelli bireylerin yeteneklerini sergileyerek toplumsal farkındalık yaratmayı amaçlar. Sporcular azim ve başarılarıyla büyük ilham kaynağı olur. Soru, engelleri aşmak sözünden ne anlıyorsunuz? Açıklayınız. Cevap, engelleri aşmak sözü, karşılaşılan zorlukları ve problemleri azim, sabır ve kararlılıkla yenmek anlamına gelir. İnsan, hayatında karşılaştığı fiziksel, zihinsel veya duygusal engelleri çaba göstererek ve pes etmeden aşabilir. Soru, anahtar kelime, bir metinde konuyu en açık biçimde yansıtan kelime veya kelime grubudur. Metni dinlerken metnin anahtar kelimelerini not alınız. Cevap, azim, engeller, yazma. Birinci etkinlik soru, aşağıya, metni dinlerken not aldığınız anahtar kelimelerden 3 tanesini kullanarak bir paragraf yazınız. Cevap, Christy Brown, doğuştan gelen fiziksel engellerine rağmen azmiyle büyük başarılara imza atmıştır. Engelleri aşmak için gösterdiği kararlılık, onun yazma tutkusunu gerçekleştirmesini sağlamıştır. Yazma sürecinde hem kendi sınırlarını zorlamış, hem de çevresinden destek alarak başarıya ulaşmıştır. Bu azmi, insanın yeterince çaba gösterdiğinde her engelin üstesinden gelebileceğini göstermektedir. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 225 cevapları 2. Etkinlik soru, dinlediğiniz metinde geçen bazı kelimelerin anlamları aşağıda verilmiştir. Bu kelimeleri bulmacada bularak örnekteki gibi işaretleyiniz. Kelimeler bulmacaya soldan sağa ve yukarıdan aşağıya yerleştirilmiştir. Herhangi bir olayın birden fazla tekrarlanması. Odalarda genellikle duvar kenarlarında tuğla veya taştan yapılmış, bacası olan yer, ocak.
Bir kimsenin belli bir sürede veya hayat boyu edindiği bilgilerin tamamı, tecrübe. Hastanın bakıldığı, muayene edildiği yer. Yaşananları, öğrenilen konuları, bunların geçmişle ilişkisini bilinçli olarak zihinde saklama gücü, dağarcık, akıl, bellek. Coşkunca yapılan iş, coşkunluk, ateşlilik. Etkilenme, çağrışım veya içe doğmayla akla gelen yaratıcı duygu, düşünce, esin. Bir şeyi, bir sanat veya edebiyat eserini ana çizgileriyle, türlü bölümleriyle belirten ön çalışma. Cevap. Üçüncü etkinlik soru, aşağıdaki soruları dinlediğiniz metinden hareketle cevaplayınız. Soru, yazarın fiziksel ve kişisel özellikleri nelerdir? Açıklayınız. Cevap, yazar Christy Brown, beyin felçli olduğu için ellerini ve vücudunun büyük bir kısmını kullanamamaktadır. Ancak azimli, kararlı ve pes etmeyen bir kişiliğe sahiptir. Soru, yazar, söylemek istediklerini ifade etmek için nasıl bir çözüm yolu bulmuştur? Anlatınız. Cevap, yazar, fiziksel engellerine rağmen sol ayağını kullanarak yazı yazmayı ve resim çizmeyi öğrenmiştir. Bu şekilde düşüncelerini kağıda aktarmayı başarmıştır. Soru, yazar, Doktor Collis'ten, Collis, hangi konuda, nasıl bir yardım istemiştir? Açıklayınız. Cevap, yazar, Doktor Collis'ten yazdığı metinleri gözden geçirmesini ve yazma konusunda kendisine rehberlik etmesini istemiştir. Ona bir kartpostal yazarak bu talebini iletmiştir. Soru, Doktor Collis yazara hikaye yazma ile ilgili hangi önerilerde bulunmuştur? Bu önerilerle ilgili düşünceleriniz nelerdir? Açıklayınız. Cevap, Doktor Collis, yazara kısa ve net cümleler kurmasını, yazarken detaylı betimlemeler yapmasını ve yazacaklarının anlamlı olmasını önermiştir. Bu öneriler, etkili ve anlaşılır bir metin yazmak için önemlidir. Soru, sizce metin nasıl devam etmiştir? Tahminlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, yazar, Doktor Collis'in önerilerini dikkate alarak daha etkileyici ve anlamlı metinler yazmaya devam etmiştir. Engellerini aşarak başarılı bir yazar olmayı başarmıştır. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 226 Cevapları 4. Etkinlik soru, dinlediğiniz metne farklı başlıklar öneriniz. Cevap. Farklı başlıklar. Azmin zaferi. Sol ayağım. Engelleri aşmak. Soru, dinlediğiniz metnin konusunu yazınız. Cevap, fiziksel engelli bir bireyin, yaşadığı zorluklara rağmen yazma tutkusunu gerçekleştirme çabası. Soru, dinlediğiniz metnin ana fikrini yazınız. Cevap, azim ve kararlılık, her türlü engelin aşılmasını sağlayabilir.
5. Etkinlik soru, aşağıda verilen bilgilerden hangileri Sol Ayağım metninin tür özelliklerine uygundur? Yanına çarpı, x koyarak belirtiniz. Cevap. Soru, yukarıda özelliklerini işaretlediğiniz metin türünü aşağıya yazınız. Cevap, yukarıda özellikleri verilen ve işaretlenen metin türü otobiyografidir. Çünkü kişi, kendi yaşam öyküsünü birinci kişili anlatımla ve gerçek olaylara dayalı olarak anlatmıştır. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 227 cevapları 6. Etkinlik soru, aşağıda dinlediğiniz metinden bir bölüm verilmiştir. Bu bölümü, noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz. Soru, siz de sınıfınızın tasvirini yapacağınız bir yazı yazınız. Cevap. Sınıfımın tasviri. Sınıfım oldukça geniş ve aydınlıktır. Duvarlar açık krem rengindedir ve pencerelerden içeri bolca gün ışığı girer. Sıralar düzgün bir şekilde dizilmiş olup, her sırada iki öğrenci oturur. Tahta, sınıfın ön duvarında yer almakta ve hemen yanında ders programı asılı durmaktadır. Arka duvarda projelerimizin sergilendiği bir pano bulunur. Kitaplıkta ders kitapları ve bazı hikaye kitapları sıralıdır. Sınıfımız hem düzenli hem de sıcak bir ortam sunar, bu da ders çalışmayı daha keyifli hale getirir. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 228 cevapları 7. Etkinlik soru, aşağıdaki talimatnameyi okuyunuz. Havuz kullanım talimatı. Havuza girmeden önce duş alınız. Ayak temizliği için dezenfeksiyon havuzunuzu giriş ve çıkışlarda kullanınız. Havuz çevresine yiyecek, içecek getirmeyiniz. Havuza bonesiz girmeyiniz. Yüzme bilmeyenlerin havuza girmesi kesinlikle yasaktır. Yetişkin, öğretmen veya cankurtaranın bireysel gözetimi olmaksızın 12 yaş altındaki çocuklar tek başlarına havuza giremezler. Havuz çevresinde bulunan çocukların sorumluluğu velilerine aittir. Havuza yabancı cisim atmayınız. Kullanıcılar görevli kişilerin uyarılarına uymak zorundadır. Havuz çevresinde fotoğraf ve video çekimi yapmak yasaktır. Soru, aşağıdakilerden hangileri bu talimatnameye göre kesinlikle dikkat edilmesi gereken kurallardandır? Başlarına çarpı, x işareti koyarak işaretleyiniz. Cevap. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 229 cevapları 8. Etkinlik Atatürk Ortaokulu'nda kurulan masa tenisi, atletizm, karate, voleybol ve basketbol takımlarına Ahmet adlı erkek öğrenciyle Burcu, Cansu, Defne ve Ezgi adlı kız öğrenciler seçilmiştir.
Takımlara seçilen öğrencilerle ilgili şunlar bilinmektedir. Her öğrenci farklı bir takıma seçilmiştir. Kız öğrencilerden biri, masa tenisi takımına seçilmiştir. Burcu, karate takımına seçilmiştir. Soru, öğrencilerin seçildikleri takımlarla ilgili bilgilerden hareketle aşağıdaki ifadeleri kesinlikle doğru olacak şekilde tamamlayınız. Cevap: Ezgi'nin voleybol takımına seçildiği biliniyorsa Ahmet atletizm veya basketbol takımlarından birine seçilmiştir. Ahmet'in atletizm takımına, Cansu'nun da masa tenisi takımına seçildiği biliniyorsa Defne voleybol veya basketbol takımlarından birine seçilmiştir. Atletizm ve voleybol takımlarına Defne ve Ezgi'nin seçildiği biliniyorsa basketbol takımına Ahmet seçilmiştir. Voleybol ve atletizm takımlarına Ezgi ve Cansu'nun seçildiği biliniyorsa Ahmet basketbol takımına seçilmiştir. Defne masa tenisine, Cansu da atletizm veya voleybol takımlarından birine seçilmişse Ahmet basketbol takımına seçilmiştir. 9. Etkinlik soru, zarflarla ilgili elektronik içeriği yapınız. Cevap, zarflarla ilgili elektronik içeriği sizler yapabilirsiniz. Gelecek derse hazırlık soru, güzel sanatlar ile ilgili araştırma yapınız. Cevap: Güzel sanatlar araştırması. Güzel sanatlar, estetik değer taşıyan ve insanlarda duygusal, düşünsel etkiler uyandıran sanat dallarını kapsar. Bu sanatlar, yaratıcılığı ve sanatsal ifadeyi ön plana çıkarır. Güzel sanatların dalları. Görsel sanatlar, resim, heykel, fotoğrafçılık gibi göze hitap eden sanat dallarıdır. İşitsel sanatlar, müzik ve şiir gibi kulağa hitap eden sanat türleridir. Dramatik, sahne sanatlar, tiyatro, sinema, opera gibi hem görsel hem işitsel unsurlar barındırır. Plastik sanatlar, heykel, seramik, mimari gibi şekil verilebilen sanat dallarıdır. Edebiyat, şiir, roman, hikaye gibi yazılı sanat türleridir. Güzel sanatların önemi. Duyguları ve düşünceleri ifade etmeyi sağlar. Kültürel değerlerin korunmasına katkıda bulunur. Estetik zevki geliştirir ve bireyin ruhsal gelişimine katkı sağlar. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Doğa ve Evren Teması sayfa 224, 225, 226, 227, 228, 229 Sol Ayağım Dinleme Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.